Herkese merhabalar dostlar. Bugün en uygun fiyatlı köşemizden yine karşınızdayız. Daire fiyatına villa tanıtımı yapacağız sizlere. Fakat neredeyiz diye soracak olursanız Sakarya Kocaali ilçesinin Kadıköy mahallesinde bulunuyoruz. Hatta şu anda bu cadde yeni açılacak olan Kuzey Marmara otoyoluna emsal olacak olan Karadeniz sahil şeridi yoluna e, komşu bir villa tanıtımı yapmış olacağız. Hemen karşıda mutfaktan açılan bir ufak da olsa bir bahçe alanı mevcut. Hemen içeriye giriyorum. Evet, içeri girdiğimizde bizi geniş bir salon ve Amerikan mutfak alanı karşılamış oluyor. Burada istediğiniz gibi e, oturma planını dizayn edebilirsiniz. Çünkü dört köşeli e, bir salon mutfak. E, mutfağımız da hemen bu tarafta bulunuyor. Mutfağımızın yanında arka bahçeye çıkabiliyorsunuz. Yani ufak da olsa ufak da olsa güzel, kullanışlı bir bahçe alanı mevcut. Yine dış cephe ısı yalıtımlı, mantolu ve burada bir adet musluğumuz bulunuyor. Diğer taraflardan ayrılmışlar. Güzel olmuş. Çitler ve e, aynı şekilde e, yapay çimler sermişler. Çok da güzel olmuş. Taş dekor çalışması yapmışlar. Onun dışında olabildiğince fazla spot aydınlatma mevcut burada. Yine birçok triplex'te olduğu gibi burada yine bir merdiven altında hem çamaşır makinesi alanı hem e, tuvalet alanı mevcut. Hatta şöyle içine girdiğim zaman da rahat bir şekilde lavaboyu kullanabiliyorsunuz. E, dilerseniz burada da evet menfez takılmamış ama yine de bir havalandırma çıkışı vermişler. Bu da önemli çünkü tuvalet odası. Hemen şöyle üst kata çıkmamız gerekirse burada koltuklarımız, ayak aydınlatmalarımız sensörlü, bizi gördüğü zaman yanıyor. Şuraları güzel bir şekilde ne bileyim saksı veya biblo tarzında şekillendirebilirsiniz. Evet, ara kata çıktığım zaman direkt iki yatak odası ve bir tuvalet banyo bizi karşılamış oluyor. Tuvalet banyo ile başlayalım. Burada havlu panellerimiz mevcut, duşakabinimiz ve yine dışarıya pencere şeklinde açılan bir havalandırmamız mevcut. Ee, diğer yatak odalarına bakmamız gerekirse birinci yatak odası burası. İsterseniz kendinize dizayn edebilirsiniz, isterseniz misafirlerinize e, göre bir ayarlama yapabilirsiniz. Yine burada yukarıdan açılan e, pencerelerimiz mevcut. Çift cam, ısı cam. E, tabii ki buranın Fiyatına geleceğim. Videonun sonuna doğru fiyatına geleceğim. En güzellerin fiyatı. E, derken ikinci yatak odamıza bir bakalım. İkinci yatak odamızda da yine iki tane priz bırakmışlar. Yatak kenarında da e, priz olması güzel, hoş bir detay. Üçüncü katımıza bir çıkmış olalım. E, burada ama tavan yüksekliği oldukça yukarıda. Yani böyle basit bir e, çatı katı değil aslında burası. O yüzden ferah, geniş, olabildiğince aydınlık. E, yine burada ben olsam şahsen yatak odası olarak burayı dizayn ederdim. Çünkü burada hem bir ufak bir balkon alanımız var. Yine de ebeveyn banyomuz mevcut. Onun dışında uydu alıcısı çanaklarda ve gördüğüm kadarıyla olabildiğince priz darlığı mevcut burada. Ebeveyn banyosuna geçecek olursak gayet geniş, kullanışlı bir çamaşır makinesi alanı daha burada mevcut. Aşağıya e, merdiven altına koymak istemezseniz eğer burada da değerlendirebilirsiniz. Duşakabin yok. O dikkatimi çekti ama yaptırılabilir. E, duşakabine fiyattan düşük diyebiliriz. Çünkü buranın en güzel, en dikkat çekici olayı zaten fiyatı demiştir. Fiyatına gelecek olursak burası şu anda çok fırsat bir fiyatta sadece üç milyon iki yüz elli bin liraya. Daire fiyatına iki oda bir salon, Amerikan mutfak, altmış beş, yetmiş beş, seksen metrekare bir daire alacağınıza burada yüz on metrekarelik üç katlı üç oda bir salondan oluşan bu sıfır ve plaja sadece üç yüz elli metre mesafede bulunan bu villanın yeni sahibi olabilirsiniz. Yalnız şunu belirtmek istiyorum. Bu tarz videoları çektiğimiz zaman çok hızlı bir şekilde talep görüyor. Çok hızlı bir şekilde satışa kapanıyor. Dolayısıyla buranın yeni sahibi olmak istiyorsanız çok hızlı bir şekilde benimle iletişime geçerseniz, bir randevu ayarlarsak bu dairenin yeni sahibi siz olabilirsiniz. Ben gayrimenkul uzmanı Emre Gündüz. Olabildiğince en fırsat yerleri sizlere paylaşmaya devam ediyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Videoyu beğenmeyi, arkadaşınıza göndermeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.